Hocam vücudumda özellikle geceleri artan çok yoğun bir kaşıntı var.
Kaşıntılar daha çok hangi bölgelerde oluyor?
Hocam parmak aralarında, bileklerimde, bel çevresinde daha fazla hatta.
Ailenizde de yakın çevrenizde benzer şikayeti olan var mı?
Hocam evde birkaç kişide de aynı kaşıntılar vardı ama benimki işte aylar sonra ortaya çıktı.
Peki onlarla beraber siz de tedavi aldınız mı?
Hocam ben o zaman kaşınmıyordum aslında.
Peki kaşınan bölgelerde küçük kabarcıklar veya böyle tünel gibi minik izler fark ettiniz mi?
Hocam vallahi özellikle parmak aralarımda çizgi gibi izler var.
Büyük ihtimal bu uyuz olabilir.
Hocam emin misiniz ya? Ben hijyenime çok dikkat eden bir insanım.
Bu tanıyı alan her hastam tabiri caizse biraz daha uyuz oluyor. Endişeleniyor, kaygılanıyor, hatta paniğe kapılıyor. Endişeye hiç gerek yok. Eğer ailenizde, yakın çevrenizde bir kişi bile bu tanıyı aldıysa benim hiçbir şikayetim yok, kaşıntım yok, ben çok temiz bir insanım demeyin. Uyuz yani skabiyes ailecek aynı anda tedavi almanızı gerektiren bir durumdur.